Herkese merhaba. Bugün yine kahve ile ilgili karşınızdayız. Geçen videolarımızda kahve değirmenini ve espresso makinesinin kutu açılımını yapmıştık. Fakat aklımıza takılan bir soru olmaya başladı. Cold brew. Yazın sıcaklar da geldi. Cold brew fiyatları dışarıdaki kafelerde çok fazla yüksek fiyatlara çıktı. Dolar kurundan dolayı şu anda on yedi, on sekiz, yirmi liralara kadar çıkan fiyatlarla satılıyor. Aslında o kadar çok basit ki evde de çok basit yöntemlerle yapılabildiği için bugün size evde cold brew nasıl yapılır onu anlatacağız. Malzemelerimizi tanıtarak başlayalım. Çekirdek kahve. İsterseniz siz bunu alacağınız kahvede, kahveciden kalın öğütülmüş olarak cold brew olarak da alabilirsiniz. Ama biz öğütücümüz olduğu için çekirdek olarak alıyoruz. Dışarıda öğüttürürseniz kahvenizi hemen cold brew yapmak zorundasınız. Yoksa kahveler bir süre sonra bayatlamaya başlar. Biz kahve fabrikasından El Salvador'la yapacağız bugün. yüz gramlık bir kahve paketimiz var fakat bunun altmış altı gramını kullanacağız. Şöyle bir cam server'ımız var. Bunu sürahi olarak da kullanabilirsiniz. Dolabınızda soğuk su kullandığınız sürahilerle de yapabilirsiniz. Suyu dökmek için bir tane drip kettle'ımız var. Bu herhangi bir su dökme işlemi de olabilir. Çeşmeden kullanmayınız suyu. Damacana suyu ve dışarıdan alacağınız hazır suları kullanmanız gerekiyor. Kahve tadını doğru düzgün alabilmek için. Bunu dediğim gibi bunu da sürahiden koyabilirsiniz veya bir pet şişedeki sudan da koyabilirsiniz. bir litrelik suyumuz var. En önemli şeylerden biri hassas tartımız var. Biz kahvemizi e, bire on beş oranında kullanacağız. Normalde dışarıdaki kahve yapan yerler bire on oranında kullanırlar. Fakat biz daha yumuşak bir tat istediğimiz için cold brew'de bire on beş oranında kullanacağız. Ve bir adet de kahve değirmenimiz var. Kahvemizi öğütüp direkt hiç beklemeden, bayatlamasına izin vermeden cold brew'in, cold brew'in yapılımına başlayacağız. Şimdi cold brew'imizi yapmaya başlayalım. İlk önce kahvemizin paketini açalım. bire on beş oranında kahve kullanacağımız için biz bir litrelik bir kahve yapacağız. Onun için altmış altı gram bir kahve öğüteceğiz. Kahve değirmenimizin kalınlığını en kalınına getirdik. Çünkü cold brew'i öğütmek için çekirdeğinizi kalın öğütmeniz gerekmektedir. Şimdi buradan hassas tartımızla altmış altı gram bir kahve öğütelim. yirmi, otuz, elli, elli yedi, altmış dört oldu, altmış beş, son bir gramımız kaldı. altmış altı. Şimdi değirmenimize kahveyi atalım dökmeden. Süreyi biraz çok tutuyoruz. Burası biraz gürültülü olabilir. Daha önceki videomuzda da anlatmıştık nasıl çalıştığını. Merak edenler varsa gürültüsünü şimdi de duyabilirler.
Süre yetmediği için devam ettiriyoruz değirmenimizi. Fark ettiyseniz değirmenin sesi bir anda değişmeye başladı. Çünkü neden? Haznedeki kahveler bitti ve altmış altı gram kahvemizin tamamını öğüttük. Şöyle kalınlık yöntemini de göstermek gerekirse yakından gösterebiliriz. Şu bölmelerdeki, yukarıdaki bölmelerdeki kalınlıkta öğütülmesi gerekiyor. Şu toz olanı boş veriyoruz. Çünkü bu değirmende bu toz ister istemez meydana geliyor. Şimdi bunu serverımıza şöyle karıştırarak, ki bu tozlar iyice kahvede karışsın, direkt aktarıyoruz içine. Tartımızın darasını alarak açıyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz bir litre suyumuzu kahvemize dairesel şekilde bütün kahveler ıslanacak şekilde dökme işlemine başlıyoruz. Bu işlemi yaparken bütün kahveyi ıslatmak çok önemli. Çünkü kahveler ıslanmazsa tatta ciddi bir değişiklik meydana getirir. Ekşilik de, de meydana getirebilir. Şimdi bunu bu şekilde döktükten sonra bir de tahta kaşıkla karıştıracağız. Neden tahta kaşık kullanacağız onu da aktaralım size. Metal kaşıklar kahvede olumsuz tatları verir. bir litre suyumuzu ekledik. Şöyle küçük bir tahta kaşığımızla kahveyi yavaş hareketlerle, fazla hızlı hareketler yapmadan yavaş yavaş bütün, içindeki bütün kuru kalan kahveleri ıslatarak bir karıştırma meydana getireceğiz. Şöyle karıştıralım şimdi. Zaten kahvenin tazeliğinden öğütüldükten sonra ve suyla karıştıktan sonra köpüğünden anlayabilirsiniz. Sonra kahvemiz hazırdır. Şimdi kahvemizi karıştırdıktan sonra plastik kapağını da kapatıyoruz dökülme. Buzdolabına koyacağız şimdi. Soğuk suyla demlenmesini bekleyeceğiz. Buradaki önemli noktalardan biri cold brew'in demlenme süresi on iki saat ile yirmi dört saat arasındadır. Biz ortalama on altı on yedi saat şeklinde bir demleme gerçekleştireceğiz. Saat şu anda bir saniye. Saat şu anda beşe yirmi var. beş diyelim biz buna. Yarın yine bu saatler olmadan, yirmi dört saatte olmadan tekrardan çıkartacağız.
Bir nokta daha var. Kahvemizi dolaba koyduktan sonra yaklaşık dört beş saatte bir ya da sabah kalkınca, akşam yatarken yine tahta kaşıkla bir tur, iki tur bir çevirme işlemi gerçekleştireceğiz ki içindeki oturmuş kahveler tekrardan suyla daha çok girsinler. Hadi biz şimdi kahvemizi buzdolabına koyalım ve yarın görüşelim. İkinci günden herkese merhaba. Cold brew'imiz buzdolabında demlendi. Dün saat beşe yirmi kala buzdolabına koymuştuk. Bugün saat iki, yirmi dört saati tamamlamadık. on iki saatinde biraz üstüne. Şimdi kavanozumuza cold brew'i demleyeceğiz. Bunu demlemek için standart filtre kahve makinelerinin filtrelerinden kullanacağız. Büyük filtre kullanmanızda küçük filtre kullanmanız arasında bir farklılık olmaz. Sadece kullan demleyeceğiniz, koyacağınız kavanoz biraz daha önemli. Biz normal standart kavanoz kullandık. Normalde cold brew'i bunun içine de demleyebilirdik. Fakat ağzının hava alması gerektiği için bu şekilde bir server kullandık. Normalde V altmışta kullandığımız. Şimdi yavaşça cold brew'imizi demlemeye başlayalım. Bu arada dün akşam yatmadan önce saat gece on bir on iki gibi bir kere karıştırdık ve sabah bir kere karıştırdık. Şimdi filtre kağıdımızı koyduktan sonra yavaşça demleyeceğiz. Buradaki önemli bir hususlardan bir tanesi şudur. Burada demlenen kahve dibe çöktüğü için sürahimizdeki kahveyi kesinlikle sallamayacağız suyu. Sadece yavaş yavaş küçük hareketlerle dökeceğiz ki alttaki kahve tozları, taneler yukarıya çıkmasın ve filtremizi tıkamasınlar. Şimdi yavaşça buradan demlemeye başlayalım. Şimdi yavaş yavaş kahvemizi alttaki küçük kahveleri indirmeden, ne kadar hareketlendirmesek toz kahveler yukarıya ister istemez geliyor. Görüyorsunuz çok yavaşça döküyoruz. Bu biraz uzun bir işlem sürüyor. Çünkü filtreler devamlı tıkanacak. Belki ikinci filtreyi açmaya da gerek duyabiliriz. Zaten görüyorsunuz kahve hızlı şekilde alttaki kahveleri ayaklandırmadığımız için, havalandırmadığımız için hızlı bir şekilde aşağı süzülmeye devam ediyor. Devamlı kahvesini koymaya devam edeceğiz. Dediğim gibi yine yavaş yavaş döküyoruz. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Evinizde V altmış ekipmanları yoksa, filtre kahve ekipmanları yoksa bir tülbent yardımıyla ya da tül yardımıyla da süzebilirsiniz. Genelde evde yapılan yöntemler bu şekildedir. Biz elimizde ekipman olduğu için bu, bu şekilde demliyoruz. Fakat dediğim gibi yani siz tülbentle veya tül bir perdeyle de bunu rahatlıkla demleyebilirsiniz. Şimdi çok fazla kahve partikülü geldiği için filtremiz tıkanmaya başladı ve demlenen kahve yavaşlamaya başladı. Yine tahta kaşığımızın arkasıyla küçük dokunuşlar yaparak aşağıdaki kahveleri biraz hareketlendiriyoruz ki yer açılsın. Su daha hızlı aşağı inmeye başlasın. Zaten yaptığımız bir ufak harekette ne kadar hızlı demlenmeye başladığını altta görecek. Biz buraları biraz hızlı çekim yapalım. Çünkü bu biraz uzun işlem sürüyor. on dakika on beş dakika kadar sürebiliyor. Siz bu arada izlemeye devam edin. Biz videoyu hızlandıralım ve kahvemizi demleyelim.
Kahvemizin süzülme işlemi bitti. Cold brew'imiz soğuk olarak bu alt hazneye gayet güzel bir şekilde süzüldü. Hiçbir tanecik partikül kalmadı. Şöyle server'ımızın içindeki kalan kahveleri de gö- gösterdim. Bunları kesinlikle çok hızlı dökmediğimiz için bunlar dibinde kaldı. Bunları genelde saksı diplerine, toprağın üstüne de döken insanlar var. Daha verimli olduğuna dair. Biz bu şekilde kullanmıyoruz. Bu çünkü artık bu artık çöp bir kahve. İşlemlerimiz bitti. Güzel bir cold brew'imiz oldu. Yaklaşık bir litre yapmıştık. bir litreye altmış altı gramlık bir kahve demlemesi yaptık ve sonrasında süzdük. Siz de evde çok kolay şekilde cold brew demleyebilirsiniz. Belirttiğimiz gibi bunu tülbentle de yapabilirsiniz. Bir tül yardımıyla da yapabilirsiniz. Sadece dışarıdan hazır çekilmiş bir kalın çekilmiş kahve almanız gerekmekte. Bizden bu kadar. Biz videoyu kapattıktan sonra cold brew'lerimizi içmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.